Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber korunaklı evlere, evlere devam ediyoruz. Bugün zombilerden zombilere korunaklı bir ev yapacağız. Malzeme, malzemelerimiz şunlardır. Yapışkan piston, dağıtıcı, redstone, şalter, açık yeşil beton ve betonun rengini siz karar verebilirsiniz. Ok ve pürüzsüz taş. Malzemelerini bu mesela taştır, açık yeşil betondur. Onlara siz karar verebilirsiniz ne renk olacağını ama buradaki devre elemanları şart. Bir de redstone yaratıcı. Evet, ben böyle şeyler gibi bir şey yapmıştım. Böyle. Şimdi evimize devam edelim. Ben arada sırada keseceğim arkadaşlar videoyu. Çok uzun olmamak şekilde. Mesela şu an karşıya da bir stone yapacağım. Hemen durdurup yapayım. Sonra tekrar başlatacağım. Evet, böyle bir ev yaptım arkadaşlar. Yani evin böyle bir görünüşü var şu an. Böyle. Hemen devam edelim. Bu betonların çok güzel arkadaşlar. Şöyle. Böyle tüccar çadırı gibi bir şey olacak ama içinden su akacak, şelalemsi bir şey. Şimdi bir tane slime block alalım. Slime block buradaydı. Sonra bir tane de yapışkan pistonumuz vardı zaten. Bir de şalter. Redstone. Şimdi buraya koyuyoruz yapışkan pistonumuzu. Slime'ımız buraya geliyor. Şöyle. Şalterimizi de buraya koyuyoruz. Arkadaşlar üstüne çıkıyoruz. Bir saniye ben düzelteyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sorunu çözdüm ve yanına böyle bir şey daha yaptım. Bu neden biliyor musunuz? Şöyle, çünkü iki blokluk yerden zıplayamayacağız. Zıplayamadığımız için şöyle çok zaman kaybı olur. O yüzden böyle geçiyorsun. Evet. Ya da şöyle de yapabilirsiniz.
Ben bir sorunu bir tık daha büyüteyim o zaman. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, sorunu çözdüm. Bir tık daha büyüttüm. Daha kolay olmasına. Böyle çıkamıyoruz. Şuna basıyoruz. Sonra tekrar kapatıyoruz buradan. Sonra buna basıyoruz. Hoppala. Burayı da yumuşak olması için böyle bir slime koyacağız. Şöyle. Ama belli olmaması için halı da koyalım. Şu havaya fişe atalım. Şöyle. Halılarımız burada. Bu mavi bir de cam göbeği. Şimdi şimdi halıları koyalım. Şöyle, böyle. Hemen bir sabah yapalım. Evet arkadaşlar, düzenimizi tekrar deneyelim. Heh, tamam. Şunu da indirelim. Evet. Tabii burada elmas var. Hoppala. Ben devam edip devam edeyim, durdurayım. Evet arkadaşlar, evimizin uzaktan görünümü şu anlık böyle. Hop. Şöyle quartz plus quartzla quartz üstün quartz bloğunu koyalım. Şimdi bu mimarlık tekrar deneyelim. İyi bir mimarlık sürekli denemekten geçer. İyi bir ev falan. Hop. Çok da güzel oldu. Evet, devam edelim şimdi. Şuraya, şuraya o düzenekten bir tane daha yapalım arkadaşlar. Bir kat yukarı daha çıkmamız gerek çünkü. Güzel. Şuraya güzel dursun diye biraz daha şey yapalım. Sütundan koyalım. iki, üç. Bakalım. Şöyle. Bence güzel durdu arkadaşlar. Şuna da aynı şey yapalım. Basamak.
Şöyle. Bu sefer buna şey koyalım. Beton. Bak. Bak. Ve buraya çıkarsak daha güzel çıkar. Buraya acele şöyle koyalım. Şöyle yapalım. İçeriden bakıldığında da güzel dursun. Arkadaşlar burası daha giriş katı. Şöyle. Şöyle yapalım hatta. Dekorasyonu size kalmış bir şey arkadaşlar. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Hmm. Şurası bir kıt. Düzeltip geliyorum. Yaptım arkadaşlar, düzelttim. Şurası bir tık daha dışarıda duracak. Şu taraflar bir tık daha ileride duracak. Çatı, çatı böyle aynı yöne doğru bakacak. Yani şu an doğru. Söylediğim gibi dekorasyon sizin elinizde. Ben böyle yapıyorum dekorasyonumu. Arkadaşlar ben düzeltip geliyorum. Arkadaşlar düzelttim. Ama şuraya çektikten sonra indirmemiz şart. Yoksa olmuyor. Mesela yapsak şöyle indirebiliriz. Ya da redstone bağlayabiliriz. Ben hemen redstone bağlayıp tekrar videoyu açayım. Evet arkadaşlar. Redstone bağladım. Redstone'u Şöyle pat pat. Evet, şöyle yapsak. Şunu da şöyle yapsak. Yine olmuyor. Evet, tamam arkadaşlar. Bir de hemen yine sabah yapalım. Kötü göründüğünün farkındayım ama bu sadece giriş kısmı arkadaşlar. Evet, devam edelim tabii. Şimdi şöyle kapatmadan nasıl olacak arkadaşlar, uğraşıyorum. Buraya geçtikten sonra bakalım insanlar nerede kalmış. Hop. Gerçekten de iyi olmuş. Evet arkadaşlar, böyle bir şey yaptım. Böyle buraya zıpladıktan sonra hop buraya indik. Şöyle. Bu taraf biraz güzel durmaya başlamış. Bakalım. Şöyle. Vallahi güzel görünüyor. Şimdi zombilere karşı şey de yapacağız tabii ki. Ee, ok, otomatik ok. Şimdi evimize devam edelim. Ne yapabiliriz? Şimdi şöyle. Şöyle. Evimizin böyle. Hmm. Şöyle şimdilik bu birinci katı. Birinci katı savaş odası, savaş katı yani zombilere karşı ya da diğer canavarlara karşı. Aslında Enderman dışında bütün canavarlara şey korunaklı bir gibi gibi. Evet. Şöyle bir şey yapalım.
Burayı da olmadı. Ne yapsak? Daha yukarıda mı yapsak? Şöyle. Şurası çıkmak için. Ben bir tık daha yukarıda yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tık daha yukarıda yaptım. Hemen en baştan test edelim mesela. Ne yaptım ben ya? Mesela şuradan zombiler peşimizde. İçine koyalım. Şöyle bir defa şunu kapatalım şöyle. Buraya gelelim. Bir tane tabii kapalı duracak. Şuradan şuradan kapatabilir miyiz? Kapattık. Şuradayız. Şöyle. Şuradan. Şöyle. Hop, hop. Bir ara. Şuradayız. <clears throat> İşte çıktık. Hoppala çıktık. Şurası şöyle kapatalım. Hatta çit koyalım ki içeri düşmeyelim tekrardan. Şu vagonu atalım. Şunu atalım. Bir saniye. Şunu şöyle koyalım. Şöyle çit. Şöyle kapatırız. Şöyle çıkartalım. Kapatırız. Dur. Şurası yapalım. Nerede nerede? Burada burada. Buradan çubuğumuzu alıyoruz. Şöyle.
Şöyle koyalım. Şuraya ok atalım. Şöyle. Bunu yana nokta yapabiliriz arkadaşlar. Şalteri koyalım. Bayağı iyi. Böyle basılı tutmamız lazım. Yani sürekli basmamız lazım. Bitti oklarımız. Oo, bayağı bir ileri de gitmiş. Topladım arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün devam ediyoruz işte evimize. Şurada büyücü gördüm. Hemen oklarımızı. Creeper'ı vurdum. Tarayalım hemen. Böyle gittikleri yere kadar. Göreceğiz sonra nereye kadar gidiyor arkadaşlar. Bakıyorum. Yoksa cadı öldü mü? Bakalım be. Bir saniye. Hayır.
Bir saniye arkadaşlar, çok kasıyor. Çok yavaş hareket ediyor. Ben de hemen kill et e her şey öldü. Evet. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş. Yine ben geldim. Ha, bütün her şeyi öldürdüm ve şey envanterimi sildim. Bir saniye, burada ne var? Hmm, koyun etleri var. Daha yeni yeni kurt öldü falan yazıyor arkadaşlar yani. Düşünün ne kadar çok varlık var. Şöyle ve ne kadar çok kasıyor ki yeni yeni yazıyor. Evet, buraya son ok koymuştuk. Ben okları çıkardım. Sonunda test edeceğim. En son. Şimdi gerekli olanları alalım. Quartz, merdiven, iskele. Hangisini kullansam? Merdiveni kullanalım bence. Şöyle. Şöyle, şöyle arkadaşlar. İşte buraya kadar çıkalım. Düştüm, nereye düştüm? Sonra Bismillah. Şöyle. Burası bizim yaşayacağımız kat. İkinci kat arkadaşlar. Buraya hiçbir zombi gelemez. Zombi, creeper, büyücü falan hiç gelemezler. Şimdi şöyle yapalım. Şunu genişletelim önce. Ya da dur. Şu ikinci kata gerek yok.
Şöyle genişletelim. Bu kat çok güzel olacak arkadaşlar. Çünkü bu kat yer çekimine meydan okuyor. Hemen düzgün doğal durması için gerçekçi sütun alalım. Şöyle aşağı doğru indirelim. Bence çok güzel oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. yirmi beş abonede belki kardeşimi getirtebilirim. Ama belki. Çünkü bazı aksaklıklar olabilir. Şöyle. Yamuk oldu ama doğal, çünkü çatılar aynı yöne bakıyordu, o yüzden. Bu arada hayvanların spawn olduğunun kanıtı. Ben kill at everyone çektim arkadaşlar. Bu tavşan hayatta kaldı. Bu tavşan. Hemen şöyle sabah yapalım. Saat gündüz. Evimiz arkadaşlar bence çok güzel görünüyor. Bu tarz bu tarz videoların devam gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer yirmi iki abone olursak, yirmi iki abone olursak bütün moblara karşı korunaklı bir ev yapacağım. Bütün moblara karşı. Wither, Wither dahil. Ender Dragon dahil de Ender Dragon biraz sorun çıkarabilir. Şöyle. Bence bu kadar yaşam alanı yeter arkadaşlar. Siz isterseniz bir kat daha ekleyebilirsiniz. Bu arada bu ev tamamen benim tasarımımdır. Hiçbir yerden bakmadım. Oyunda bana, oyunda bana bu kadar yaşam alanı yeter. Siz tabii ki bir kat daha ekleyebilirsiniz. İsterseniz on katlı yapabilirsiniz. Ben balkonda ekleyeceğim.
Şöyle yapsak. Tamam, şöyle araya duvar. Sonra meşe tah meşe tahtası ve meşe çit. Meşe meşe tahtası ve meşe çit arkadaşlar çok otantik duruyor. Yani çok güzel duruyor. Ben balkona yapıp geleyim. Video yirmi beş dakika olmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, balkonumu yaptım. Balkon şöyle göstereyim. Sütun, sütun da koydum altına. Sonra evin güzel görünmesi adına böyle bir şeyler yaptım. Şöyle. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle koyayım arkadaşlar böyle blokları yerine. Şöyle şundan da yapalım. Arkadaşlar böyle nasıl yaptım hemen göstereyim. Blok koydum, böyle yaptım. Şöyle blok kırdım. Böyle. Hı. Şu sütunu yükseltelim. Bu kadar oluyor. Evi test edeyim. Evi test edeceğim. Şöyle. Arkadaşlar ben bir sabah yapayım şöyle. Saat gündüz. Hemen evimize uzaktan bakalım. Ben videonun çok uzun olmama adıyla diyeceğim de video bayağı uzun oldu. Burayı eğer siz de bu evden yaparsanız burayı kendi zevkinize göre doldurursunuz. Evi en baştan test edeceğiz. Mesela zombiler bunu geri düşecek. Olmayacak. Yani burası başarılı. Şöyle yükseldik.
Pat. Hmm, halıyı kırdım olsun. Şu an evi test ediyorum. Sonra şöyle çıkarız. Burası giriş katımız. Hoppala. Burası da bizim evimiz. İçinde kendi zevkinize göre dekore edebilirsiniz arkadaşlar. Burası da balkonumuz. Burası da işte savaş odamız. Buradan ateş ederiz. Eğer bu video beş like gelirse bu evi daha da güzel olacağız. Mesela yapacağım. Burayı şey yapabilirim mesela ateş topu atan bir yer. Sonra mesela bir kat daha ekleyebilirim. Orası şahane olur. Çok güzel bir yer olur. Ee, sonra, sonra da bütün moblara karşı dayanıklı bir ev yaparım arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.